Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok GTA oynuyoruz. Bakın neler var. Benim bu kürek var. Bakın CJ karakteri. Şimdi bu araba vurursa hasar oluyor bakın. Yapmasana oğlum, durun. Sizin arabanızı parçalayacağım. Ne yapıyorsun? Ah, beni düşürdün ah. Bir dur dur abisi dur. Bak dur diyorum, ne diyorum. Lan bir amına.
Make it easy on yourself and run away.
Vur lan vur. Ha. Bir şuna çok zarar vereceğim. Ama ne polisler. Nasıl bittiniz, ne kaçıyorsunuz? Lan gelin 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 gelin. Gel sizi bir öldüreyim mi?
Not letting you screw up my life again.
Gelin lan buraya.
It's your funeral, asshole.
Hey vay, işte bu da. Birazcık da yürüyeceğiz. Lan ne yapıyorsun? Sen kimsin?
Don't blame me, blame society.
Lan. Amına ne? Amına kacamına hayır. O bitti. Ah, shotgun. Allah. He he vay artık.
Haha. Herkesi öldürürüm he. Hayır, çok az canım kaldı. Sen bittin he. Kim ateşiyoruz? Biz bittik, kaç. Aman aman aman. Hayır. Hayır.